Arkadaşlar kanalımıza hoş merhaba arkadaşlar. Bugün size bir şey söyleyeceğim. O yüzden merhaba arkadaşlar diyemedim. Bugün size bir şey söyleyeceğim. Bugün Galatasaray formamı giydim. Yine o yaşlı dedeyi oynayacağız. O komik olanı. Bu sefer her şeyi en başta yapacağız ama dediklerimi en baştan yapmayacağız. Tek Galatasaray'a öyle şey yapacağız. Arkadaşlar. Gidelim. Bu sefer kırmızı zor, kırmızı seçeyim mi? Yok ya. Kırmızı hep zor. Arkadaşlar nasıl? Arkasında forma yazmıyor. Hatırladım. Hadi de gidelim. Dede uyan. Dede sana bir şey söyleyeceğim. Beni duymaya. Aa dur, burnunda bir şey gördüm. Kıllar var. Bu sefer bu sefer de şey mavi şeylerden geçeceğiz. Dede beni bırak. Dedem arkadaşlarımla Galatasaray maçı var. Arkadaşlarım benim takımı tutuyor. Fenerbahçeleri de benim arkadaşlarım tutuyor. Ama öbürleri Fenerbahçe, benimkileri Galatasarayları tutuyorlar. Tamam mı? Ben arkadaşlarımla maç yapacağım. Sen de burada yine dal. İnşallah yine bana tuzak yapmamışsındır. Ben arkadaşlarımla Galatasaray Fenerbahçe maçı yapacağım. Arkadaşlar yarın cuma Galatasaray Fenerbahçe maçı var. Hangisini tutuyorsunuz? Yorumlara yazın. Ben Galatasaraylı olduğum için Galatasaray'ı tutuyorum. İnşallah Galatasaray kazanır. Dün bana birisi yorum attı. Ama o Fenerbahçe'yi tutuyor diye Fenerbahçeler kaybedecek. Galatasaray en iyisi, en güçlü takım diye o kazanacak. Benim Galatasaray formamı yırttın lan. Sen brokoli. Benim niye... Bak brokoli, benim formamı yırtma. Arkadaşlar kış geldi diye, havalar soğuk diye. Bak bu benim şalım. Ve bu da benim üstüm, bu da benim pantolum. Bu kısa pantol değil. Bak brokoli. Bunu daha bir trilyon bilmiyorum kaç paraya verdim. Ee, bunu sakın yırtma brokoli. Son anda Muslera. Oh bad. Devam edelim. Sen de mi Galatasaraylısın? Senin Robux'un yok. Anlamadım bakayım. Çünkü bana bakmıştın en son. Dur bir arkadaş alayım. Ona Robux hediye edeceğim. Bakayım. İstemedi.
Arkadaşlar benim yazmam oluyor mu artık? Eskiden olmuyordu. Ben geç yazacağım. Yazdım. Yazdım ya. Yazdım. Oo, birazcık beklemem lazım çünkü birazcık orada durdum. Sana Robux vereyim mi? Sen Galatasaraylı mısın? Dur onu bir arkadaş yapalım. Son bir tane daha arkadaş yapacağız. Daha da bitecek işimiz. Yaptım. Dünkü tuzak. Arkadaşlar bugün ölmemeye çalışmayacağız. Ah, bugün ölmeyeceğiz. Bir onu denemeye çalışalım mı? Bugün hiç ölmeyeceğiz. Dün bayağı bir öldük. Bugün ölmemeye çalışacağız. Tamam mı? Tamam mı? Bugün ölmeyeceğiz. Yine Barbie'ler <laughs> kendi galiba ben anlıyorum bir şeyler. O da kendine tuzak yapıyor ki ben buraya gelmeyeyim. Galiba beni öldüreceğini falan düşünüyor. Yatarken. İnşallah beni rüyanda görüyorsundur dede. Çünkü seni çok seviyorum canım dedem. Ben o zaman arkadaşlarımı arayayım. Alo, neredesin oğlum? Üçten belli yoksun. Olmadı yaram. Ben taram. Aa bak. Bakayım. Ha, ben bunu arkadaş mı yapmamışım? Icardi. Dur ben buraya bir kart yazayım arkadaşlar. İ- Yazdım. Ne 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 ne. Abi göstermedi. İşte seni arkadaşlar burada bir dans yapıp dans yapalım bir ilk önce. Ich bin du. İlk önce dans yapıp geçeceğim. Tahtayı alıp dans etmeye çalışalım mı? Öyle olur mu? Biz deneyelim mi arkadaşlar? Mal Barbie oldu. Bakon yere düştü. Bakon böyle e, yüzü beyaz olan. Bakon ne demek? Bakonu söyleyeyim. Bakon böyle Robux olmayan, böyle m, beyaz yüzü olan, böyle şey saçları olan, böyle uzun. Yani uzun değil de böyle kahverengi gibi. Dün farklı yapmıştık. Bir tane almıştık. Daha da bu üçünü alacağız. Daha da öyle değişik yapmayacağız. Bir dün farklı yaptık. Bir bugün farklı yapacağız. Ama Galatasaray.
Ben yetişirsem hepsini yine dünkü gibi hepsini şu Barbie'ye atacağım. Ki Barbie olsun. Galiba tek bir tane yeter buraya, galiba dört tane koyuyorlar, koyuyorlar da. Al! Görmedim ki bir şey. Ya bunlar hiçbir şey bilmiyorlar arkadaşlar. Hmm. Lan dur, şeyimi düşüreceksiniz. Bir geçin hele. Seni bir düşüreyim. Düş. Oha, uzaktan aldım. Hadi görüşürüz. Bunu atamıyorum. Bunu kendileri yapmışlar. Lazım bize. Ah, yanlış yanlış yaptık. Hadi görüşürüz. Dünkü gibi düşmeyiz. Barbie olmayız arkadaşlar. Çünkü bugün ölmeyeceğiz. Öyle demiştik. Bak gözüküyorlar. Devam edelim. Hmm, çok güzeller ya burası. Arkadaşlar bildirimleri açın ama oyunu bitirirsem abone edin. Like atın, yorum atın mı? O oyunu bitirirsem onu diyeceğim. Da oyunu anladım. Dede gelmeyecek, o savaşta gelecek. Hani dün sizinle oynamıştık ya takipçilerim ve arkadaşlarım. Dur beni bekle. Oha, ben çok büyüdüm lan. Gala, çünkü karakterimi yaparken e, ben kendimi büyüttüm ki Galatasaray olayım. Hayatım, hayatım Galatasaray. Çocukluk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Ha ha. Lan ne yapıyorsunuz? Bana da mı tuzak yapıyorsunuz? Ben burada galiba sonsuza kadar bekleyeceğim. Bugün ölmeyeceğiz. Şu an üç tane hakkımız var. dört diye bir hak yok ama dört diye bir sayı var. Benim için dört diye bir hak yok. Ben üç tane hak istiyorum. Hiç ölmedim sanırım, hatırlamadım. Savaş başlasın. Arkadaşlar bu sefer öldürmeye çalışacağız. Tamam mı? Arkadaşlar bugün otuz abone olacağız. Tamam mı? Bugün otuz abone.
otuz aboneye ulaşmamız lazım. Bugün bize otuz abone yapın. Tamam mı? Bugün otuz abone oluyoruz. Şu an on sekiziz. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz olacağız. Ve on sekizden yirmi dedim. on dokuz olacağız ve yirmi falan. Ah. Yani on sekiz, on dokuz olacağız ve otuza, yani otuza çok az kaldı bak. on birler, yirmiler, otuzlar. Bugün otuz oluyoruz, tamam mı? Çok öptüm. Ha, bu sefer ölmüyorum. Dün bayağı bir öldüm. Ha, şu an iki hakkım kaldı. İki hakkım var. Bak yine beni dünkü gibi şu kırmızı şeye atma beni. Ha, lazerler mi kullanıyorsun? Bir hakkımız var. Bir, bir, bir hakkımız var. Bir hakkımız var. Bak sıfır hakkımız olursa bir de ölürsek. O yüzden iki kere reset çekip güçlenmeye çalışacağım. Tamam mı? Tamam mı arkadaşlar? Ben otuz abone oluyoruz da. Adam buradaki aşağıyı kırıyoruz. Sıfır hakkımız olamayacak. Oha, öldürüyorum. Canına bakın arkadaşlar. Ha ha. Oo. Sağ ol. Lan ne yaptın bana? İki kere reset çekmek istemiyorum. Seni öldürmek istiyorum. Ama mecburuz. Ha. Arkadaşlar canına bakar mısınız? Bakın artık da anladım nasıl öldüreceğimi. O beyaz bombayı gördünüz mü? Öyle yapacağız. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Kaç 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 kaç.
Tamam tamam tamam. Öldüreceğim arkadaşlar. Daha sıfır hakkımız olamayacak. Ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz ama birazcık uzak. Uuu, arkadaşlar canına bakar mısınız? Oha canına. Hayır, sıfır hak istemiyorum. Kaç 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 kaç. Ama bu çok hızlı. Tamam da hızlı değil. Woo! Aha. Lazeri. Başka yere, başka, başka yere lazer yaptı. Bana yapmadı. Wo, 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 wo. Arkadaşlar gidin. Oh! Lan bu örümcek dede mi lan? Dededen kurtulmak istiyorum. Ölmesini istiyorum. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar biraz sonra dışarıya çıkacağız. Yani şey, şey bak bunu da öldürürsem şuradaki dışarıya çıkacağız ki arkadaşlarımla maç oynamaya gidebileyim bu formayla. Arkadaşlar yine hava sıcak olursa ben Roblox'ta yüzüncü forma, yüzüncü formanın tişörtünü aldım. yüzüncü forma. Onu yazın giyeceğim. Yani sıcak. Hadi hadi. Arkadaşlar on altı tane videom var. on yedi yapacağım bugün. Başladı. Reset çekmek istemiyorum. Tamam arkadaşlar, ölecek. Canına bakın. Öldüm. Ne güzel, tam iki kere reset çekelim. Şu ortadaki şeye basacaksınız. Hı? Bir kere yaptım. Sıfır hakkım var. Bak sıfır hakkım olursa, yani bir daha ölürsem video kapanıyor. Bu sefer ikinci videoya geçmeyeceğiz. Ama nasıldım canlı gördün? Hı? Aa, canı az. Yine çok olmadı. Bu oyun başka oyunlar gibi değil. Ya da yok, oyundan çıkmak istemiyorum. Direkt bunu öldürmek istiyorum. Çok kötü bir dede. Daha da öldük. Videoda anlaşmıştık ama öldük. Ama zaten oyun biter ki. Yani sayılmıyor. Sayısa, sayılsa da bir şey olmaz. Değil mi? Yani yorumlara bekliyorum.
Hadi öl, öl, ölmeni istiyorum. İnşallah oranın içinde canını görüyorsundur. Tamam, tamam çok az kaldı. Söyleyecek. Tamam. Öyle arkadaşlar. Arkadaşlarımla maç yapmaya gidiyorum. Oo, canım dedem buradan var. Kaç tane dedem var lan benim? Yüz bin trilyon. Başka bir şey bulamadım ya. Oh, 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 oh. Ben niye yavaşım? Aha. Oo, ben Barbie oldum. Nefes alamıyorum ama benim yüzmem lazım ki arkadaşlarımla gitmem lazım. Görüyor musunuz arkadaşlar bu morları? Arkadaşlar bir tane daha havuz oyunu var. Onu da, e, onu da yarın çekeceğim. Ya da yok arkadaşlar, bu video biterse bir daha video çekeceğim. Ama o video da havuz videosu olacak. Ama ikinci leveldeyim. Çok az kaldı üçüncü levele. Ah ben yanlış yerden yüzmüşüm. Hani göremiyorum ya. O yüzden şey büyütmem lazım. Kamerayı. Görüyor musunuz onu? Hala. Hala bana bakıyor. Gelemiyor ki. Belki havuzda ölebilir. Hadi gidi gidi gidi. Arkadaşlarım bekleyin. Geliyorum.
Arkadaşlar abone edin, bildirimleri açın, like atın, yorum atın. Şimdi bir bana gidelim mi? Ha, olmuyormuş. Önce ben bu şeyleri denemek istiyorum. Bunlara basarsam başka oyunlara gidebilirim. Oo! O zaman daha kendime gidebiliyor muyum? Dur, ben bu dedenin evine gitmek istiyorum da. Evini görüyor musunuz? Havuza atlayacağım. İstiyorum böyle bir şey. O kemiğimi kırdım. Görüşürüz arkadaşlar.